Peyzaj genel olarak manzara veya görünüm anlamına gelmektedir. Peyzaj mimarlığının çalışma alanları kent içi park ve bahçelerin düzenlenmesi olabileceği gibi kırsal, tarımsal, endüstri, ulaşım, orman ve turizm alanlarının planlanması da olabilir. Bu kapsamda Boğaçay'a yapılması planlanan peyzaj çalışmaları çevrecileri endişelendiriyor. Boğaçay, kuzey tarafında Göksu Çayı, batı tarafında da Çaldır Çayı'nın birleşerek güneye Konyaaltı plajlarından denize döküldüğü çok önemli bir deredir.
Konyaaltı plajlarını besleyen bu kumulların oluşmasına neden olan bütün rusubatı aslında Boğaçayı Deresi taşıyor. Çok zengin bir flora ve faunaya sahip. Hem yerleşik olarak hem de göçmen kuşların sık sık ziyarete geldikleri yaklaşık 150 kuş türünün olduğu bir yer.
Şehir içinde bir peyzaj için şu gördüğünüz alan olduğu gibi büyük bir havuza dönüştürüldü. Ve burada daha öncesinde çok fazla ağaç türünün, işte kuş türünün, çalı türünün, sazlık türünün, birçok canlı türünün bir arada olduğu müthiş bir ekosisteme sahipti. Dolayısıyla su her daim berraktı. Hiçbir zaman yazları sineklenme yapmazdı. Ama proje yapıldıktan sonra burada durgun su alanları oluştu. Dolayısıyla üst su çok sıcak olduğu için inanılmaz bir mikrobiyal üreme oluştu.
Boğaçay'da halkın da su üzerindeki yosunlanmadan kaynaklı şikayetleri var. Doğada her şeyin bir nedeni vardır. Hiçbir dere boşuna akmaz. Hiçbir rüzgar boşuna esmez. Kuşlar spor olsun diye uçmazlar. Bu gibi çalışmalar doğal dengeyi bozarak sözde doğal afetlere yol açar.